Aziz kardeşlerim, bugün insanlığın aynalarında size çok iyi tanıdığınız bir sahabi efendimizden bir tablo açacağım. Bu sahabe efendimizin biraz sonra aktaracağım rivayeti de bugünkü konumuzla alakadar. Aslında onun için seçtim zaten. Sahabe efendimizin adı Ebu Zer radıyallahu anh ki hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. Ebu Zer deyip de durmak da olmaz. Çok şey söylenir de birkaç cümle söyleyeyim. O bu ümmetin Mesih'i. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onun için diyor ki Ebu Zer yeryüzünde İsa İbni Meryem'in zühdü ile gezer. Dünyada ama ahiret için yaratılmış birisi o. Acayip bir insan o. Allah kendisinden ebeden razı olsun. Zühd ve takvada zirve. Her işin adamı değil. Bir gün geldi Allah Resulü'nden bir yerin liderliğini, reisliğini istedi, ona vermedi. Çünkü onun tabiatı değil. Ama kendi alanının tam adamı. O zahitlikte, zühde zirve olan birisi. En doğru sözlüsü ümmetin, en yiğidi ve en doğru sözlüsü ki bunu da söyleyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Ebu Zer'e bakacak ve diyecek ki ne gök altında ne yer üstünde peygamberlerden sonra Ebu Zer'den daha doğru sözlüsünü barındırmamıştır. Böyle birisi, Allah ondan ebeden razı olsun. O ümmetin mazeret adamı değil. Bir iş diyorsun, 40 tane mazeret, bahane. Şu yok, bu yok, ben yapamam, edemem, dersim var, anam var, babam var, evlat var, bir sürü söylüyor. Söylediğinize bir pişman oluyorsunuz, o söylemenize de harcadığınız zamana da acıyorsunuz. Ebu Zer öyle değil. İş varsa Ebu Zer orada. Çünkü gerçek dava adamı mazeret üzerinden konuşmaz, bahane üzerinden de konuşmaz. Gerçek dava adamı Hazreti Ali gibidir. Yola çıkar, ben yola çıktım Allah yolda tamamlar der, arkasına da bakmadan yürür. Ebu Zer de onlardan bir tanesidir. Bir ilginç ifade kullanacağım, mecburum bunu kullanmaya. Ebu Zer ne sosyalist ne komünist, tam Müslüman. Niye bunu söylüyorum? Çünkü suistimal ediliyor. İlginç ilginç ifadeler kullanılıyor Hazreti Ebu Zer için. O Müslüman ya, sen onu başka bir beşeri ideolojiyle hiç tanımlama. Yok efendim şöyle Müslüman böyle Müslüman deyip o Müslümanın yanına bir kelime daha ekleme. O tam bir Müslüman, yeter. Sana yetmezse o ayrı bir mesele ama bize yeter. Biz Müslümandan gerçekten o manada o ifadeden kendimize alacağımızı alırız, başka bir ifadede eklemeyiz. O büyük insan ümmetin isteyeni değil, sahip olduğu neyi varsa her şeyi verenidir.
Ebu Zer deyince bunu demesek zaten olmaz. Ebu Zer kaderi yalnızlık olan adamdır. Allah kendisine ebeden razı olsun. Allah Resulü Tebuk yolunda söyledi. Gelen Ebu Zer mi? Dediler evet. O tek başına yaşar. Tek başına ölecek ve tek başına dirilecek. Tek başına bir ümmet o. Ve o ümmet olma adına da bize çok önemli şeyler söylüyor. Kendi anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Medine'nin dışına gittik diyor. O peygamberden bahsedince bazı hadislerde Halilim diye bahseder. Dostum Resulullah diye söyler ki onun diline de yakışır. O öyle bir ifade kullanırsa onda hiçbir beis yok. Tam da öyledir gerçekten. Yürüyorlar, bir ara dönüyor Ebu Zer. Ey Allah'ın Resulü diyor, bana tavsiyede bulun. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de sözü tam başından başlatıyor. Bakın o tavsiyelerin hepsi bize verilmiş tavsiyelerdir aslında. Sana Allah'a karşı takvalı olmanı tavsiye ederim. Çünkü o tabi olanların, yani takva elbisesini giyinenlerin en fazla dikkat etmesi gereken konudur. Bir mümin için en önemli şey ne? Takva. Allah Resulü de sözü oradan başlıyor. Yürüyoruz. Biraz sonra dedim ki ya Resulallah bana biraz daha nasihat et. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki Kur'an okuman ve Allah'ı zikretmen, hatırlaman gerekir ey Ebu Zer. Çünkü bu göklerde ve yerde senin için nurdur dedi. Onu da aldım, yürüyoruz. Ey Allah'ın Resulü daha fazlasını bana anlat dedim. Hayır konuşman dışında susman gerekir. Çünkü o şeytanı senden kovucu ve din hususunda sana yardımcıdır dedi. Ya hayır konuş ya sus. Eğer şeyse konuşacağın hayırsa söyle ama değilse sus. Yürüyoruz. Biraz sonra dedim ki ya Resulallah ne olur bana biraz daha anlat. Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat buyurun bakın Efendimiz ne diyor. Cihat etmen gerekir çünkü cihat bu ümmetin ruhbanlığıdır. Çok önemli bir şey söyledi burada sallallahu aleyhi ve sellem. Ruhbanlık deyince bizim aklımıza başka şeyler geliyor ama Efendimiz bu ümmetin ruhbanlığını söylüyor. Öyleyse ben şu ümmetin gençlerine bir şey söylemek istiyorum. Gençler, öyle bunalım takılarak, yalnızlaşarak, işte ben de bu çağın Ebu Zer'iyim falan filan deyip milletten küserek bu işten paçanızı kurtaramazsınız. Bakın Allah Resulü cihadın nerede olduğunu söylüyor. Cihat ruhbanlıktır. Cihat nerede olacak? Birileri yanınızda olacak. Sadık dostlarınız onlarla olabilecek. Tek başınıza yapabileceğiniz bir şey değil. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz de ona dikkat çekiyor. Yürüyoruz. Ya Resulallah dedim, ne olur biraz daha anlat. Dedi ki miskinleri sev ve onlarla birlikte otur.
Yürüyoruz, bir daha dedim ya Resulallah biraz daha anlat, biraz daha arttır. Senden daha aşağıda olanlara bak ey Ebu Zer. Sakın imkanları senden fazla olanlara bakma. Çünkü böyle yapman sahip olduğun Allah'ın nimetlerine nankörlük yapmaman için daha uygundur. Onlar seninle ilişkilerini kesse bile sen akrabalarınla ilişkilerini kesme, onları ziyarete devam et. Hepimizi sınıfta bırakacak bir şey söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bana gelmedi işte, ben kaç defa gittim o gelmedi, sormadı etmedi, 40 tane şey söylüyoruz ama Resulullah da burada bunu söylüyor, artık biz biliriz. Yürüyorlar, biraz daha anlat diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah konusunda kınayıcının kınamasından korkma. Hakikati dile getirirken kınarlar, kızarlar deme. Hakikati hakikatin şanına yakışır bir biçimde dile getir diyor. Biraz daha yürüdük, dedim ki ya Resulallah biraz daha anlat, bana biraz daha nasihat ver. Bu sefer dedi ki kendin için sevdiğini istediğini başkaları için de sev ve iste. Anladı Resulullah benim susmayacağımı. Çünkü bundan sonra da yine diyeceğim ki ya Resulallah biraz daha. Bu sefer şöyle eliyle göksüme vurdu ve dedi ki ey Ebu Zer, tedbir gibi akıl, günahlardan el çekme gibi vera ve güzel ahlak gibi bir saygınlık yoktur. Üç şey söyledi ki bir tanesi doğrudan bizim dersimizle, iki tanesi de dolaylı bir biçimde bizim dersimizle alakalı. Tedbir gibi akıl, günahlardan el çekme gibi vera ve güzel ahlak gibi de bir saygınlık yoktur. İlgililere hadisin kaynağını da vereyim. Tabarani'nin El Mu'cemul Kebir 2. cilt 157 numaralı hadisi. İnşallah Rabbimizin bu manada akıl konusunda söyledikleri gönlümüzün, aklımızın en önemli yerinde olsun. Peygamberimizin dedikleri olsun. Şu son Ebu Zer'e verilen uyarı da özellikle üzerinde tefekkür edeceğimiz bir şey olsun. Tedbir gibi akıl, günahlardan el çekme gibi vera, güzel ahlak gibi de bir saygınlık yoktur. Allah üçünü de bizlere nasip eylesin.